Değerli arkadaşlar, bugün Antalya Finike Arif köyü. Daha doğrusu Aykırtca, daha doğrusu aslında Arıkanda dediğimiz bölgedeyiz. Çatallar diyoruz daha doğrusu aslında mısır yediğimiz yerler. Yanımda Yunus Sarıyer var. Değerli dostum Kenan Sarıyer'in oğlu. Dedi ki Şaban abi bizim köyü tanıtır mısın dedi. Bizim mısır yerini tanıtır mısın dedi. Keçilerimizi tanıtır mısın dedi. Bu yeşilliği, bu köyü suyun içtiğiyle tanıtır mısın dedi. Ben bunun ücreti neyse vereceğim dedi. Parası neyse köyümü tanıt abi dedi. Ne olursun dedi. Ben dedim ki sevgili Yunus dedim. Ben bu işleri parayla yapmıyorum dedim. Bu işleri severek yapıyorum dedim. Elbette gelip köyünü tanıtırız dedik. Sağ olsun dedi. Geldi dedi. Biz de geldik. Şimdi köyü tanıtacağız. Buranın güzelliklerini tanıtacağız arkadaşlar. Yunus kardeşimin sayesinde köyü de tanıtmış olacağız. Arıkanda'nın, Aykırtça'nın, daha doğrusu Çatallar'ın, Mısır yerinin geçmişe dair burada neler olduğunu, buranın neyle geçindiğini tek tek anlatacağız şimdi. Evet arkadaşlar, yanımda Bayram Karakaş, namı diğer Bekçi Bayram olarak geçer.
Bekçi Bayram.
Buraların bildiği kadar bilgisini kendisinden duyacağız, tanıtacağız. Bayram abi çok eski dostumdur kendisi. Buranın da 10 yıllık peynir satıcısı. Herkes bilir. Arıkanda ve Finike'deki Limira'da kendisi girişte kapıda bekliyor, görevli.
Limira.
Buranın tarihlerini de çok iyi bilir. O yüzden hem kendisine soracağız, seslendirmesini yapacak, anlatımını yapacak. Şimdi burayı bir tanıyalım arkadaşlar.
Burası Likya'ya bağlı, Likya'nın zenginlerinin yaşadığı bir şehir. Arıkanda, öğren yerinin bekçisiyim ben aynı zamanda. Bildiğim kadarına size bilgi vereceğim. Burada Likya'nın zenginleri kereste tacirleri yaşamış. Burada kereste ticaretini yapan insanların zenginleri. Şimdi günümüzde petrol nasıl değerliyse bundan 2000 yıl önce de kereste değerliymiş. Sedir ormanları buraya yakın olduğu için buradan sedir ticareti yapmışlar. Aşağıda Arikandos Nehri var. Arikandos Nehri'nden keresteleri aşağıda Limira Antik Kenti var. Oradaki antik limandan Mısır'a ihracat yapıyorlarmış.
Şöyle söyleyelim. Yani bu şehrin alt bizim Çatallar'daki önce burası nehir miymiş?
Nehir, aynen. Büyük nehir var aşağıda.
Hani Çavdır'a giden büyük dereye bizim Çavdır'a, Kapıçay'ın olduğu yer.
Aynen, aynen. Kapıçay'ın oradan geçiyor, Limra'ya doğru gidiyor. Limra'ya bu nehir sonradan yer değiştirmiş, yatak değiştirmiş.
Evet.
Daha önce Limra'ya akıyormuş. Limra'da antik liman var.
Evet.
Limandan da yurt dışına ihracat yapıyorlarmış. Kereste ihracatı.
Finike'nin eski Finik neydi onun Finike'nin eski?
Fenikeliler.
Fenikler.
Fenikeliler yapıyor tabii bir ihracatı. Günümüzün en güçlü devleti Amerika ise o zaman da Mısır'mış.
Evet.
2000 yıl önce. Bu bölgede de bizim sedir bol olduğu için sedir ticareti yapanların yaşadığı bir şehir burası. Onlar kurmuşlar.
Evet.
İç Anadolu'ya geçiş bölgesi olduğu için aynı zamanda da konaklama için kullanılmış bir şehir. 6 tane hamamımız vardır. Hamamın altı hamam olarak, üstü de han olarak kullanılmıştır.
Yerin altında da hamam var yani.
Tabii aynen. Yani şu anda gözükenlerin üst yapıları yıkılmış.
Ha, yerin altında bir kat daha var. Şehir yaşam şartı.
Aynen.
Evet.
Aynen öyle yani.
Burası zenginlerin yaşadığı villa kompleksinin olduğu bolca bir yaşam yeri. Arıkanda günümüze kadar ayakta kalmış. Tiyatrosu da Likya tiyatroları içerisindeki en sağlam tiyatrodur. 2000 kişilik tiyatrosu vardır.
Şimdi şu büyük büyük alanda olan yer tiyatro, hemen altta kapılı bir yer var. Şöyle orası hamam yeri mi?
O kapalı olan yer, orası büyük hamam, aynı zamanda cimnazyum. Cimnazyum demek spor akademisi demek. Günümüzün üniversitesi.
Evet.
Spor üniversitesi yani. Orada hem spor salonu olarak kullanılmış hem de orası hamam olarak kullanılmış.
Hmm.
Hemen bitişiğinde de orada kaya mezarlarını görebilirsiniz. Heronlar vardır bir sürü. Normalde Likya şehirlerinde heron bir tane olur. Ama burada bir sürü vardır.
Neden öyle?
Burada da zenginin çok olduğunu ispatıdır bu yani. Zengin insanların çok yaşadığı için burada.
Yani şöyle diyelim. Bizim mesela ülkemizde ilçede ne kadar banka varsa o ülkenin ne kadar çok hani ilçenin geliştiğini, paranın sektörün döndüğü bankaların bildiği gibi.
Aynen, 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 aynen. Aynen öyle yani. Bizim buradaki şimdi Finike'de kaç tane villa var? Hep bu zenginlerin villaları. Düşünün yani.
Evet.
Aynı onun gibi. Likya şehirleri içerisinde bir de İç Anadolu'ya geçiş bölgesi olduğu için bu bölge genelde hep sürekli burası işgal altında bulunmuş, sürekli saldırılara uğramış bir yerdir. En büyük saldırılar da burada Persler yapmışlardır. Pers işgalinden sonra burası şehir ikiye ayrılmış. Birisi Bodelle'ye, Avlan Gölü'nün oraya kurulmuştur. Bir kısmı da hemen Çatallar mevkinin oraya kurulmuştur. Tekrar yerleşim yapmışlardır. Buradaki geçinceme genellikle ticaret ama hayvancılık da yapılmıştır. Çiftçilik az bir miktarda kullanılmıştır. Şehrin suyu 3 kilometre doğu tarafından Burna dediğimiz bölgeden gelmiştir. 6 kilometrede de Başkoz Deresi'nden gelmiştir. Hemen şelalenin üstündeki duvardaki gözüken o kayanın yüzündeki duvar da 6 kilometrelik duvar hattının devamıdır. Şehre giden suyun hattının devamıdır.
Su bu yani su yolu değil mi?
Yani su yolu, su yolu aynen.
Kanal yapmışlar.
Şehire kullandıkları su yolu. Hamamlara kullandıkları su yolu burası.
Bayram abinin ağzına sağlık diyoruz. Aykırtca'da meşhur peynirci Bekçi Bayram ya da Yörükoğlu peynir satışı yapan Bayram abi diyoruz. Kendisi burada yıllardır görev yapmış kişi olarak engin deneyimlerinden bilgi aldık. Buranın da tarihini öğrenmiş olduk arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biraz önce bahsetmiş olduğu 6 kilometrelik dediği su kanalı var ya, hani buraya gelen su kanalı. Başmınar, yani çok büyük ileriden gelen bir su. Oranın gösterim yapacağız şimdi. Şimdi orayı tanıtalım. Değerli izleyiciler, şu an karşınızda görmüş olduğunuz bir oyuk obuk var. Tabii bu obuğun üstüne taş duvar örmüşler su kanalı yapmak için. Hemen dikkat ederseniz ağaçların altında bir kertiklik var. Bakın yan tarafta duvarlar var. Bu su kanalı arkadaşlar. Bu duvarı oyarak bir havza yapmışlar. Havzadan kanal yaparak böyle duvarın etrafında ama belli bir meyil ölçümünde gitmişler arkadaşlar. Bu Taş duvarların üstü aslında su gideri. Yani içme suyunu buradan Arıkanda'ya bu şekilde getirmişler. 6 kilometrelik uzunluğunda bir taşa su kanalı yaparak bu şekilde getirmiş arkadaşlar. Arif Köyü, daha doğrusu herkesin bildiği isimle hitap edelim, Aykırtca. Çünkü birçok kişi buraya mısır yemeye geldiği zaman buraya Aykırtca deniyor. Pek Arif Köyü'nün adını kullanan yok. Arkadaşlar buranın geçim kaynağı genellikle seralarda marul, görmüş olduğunuz gibi bu yeşil ortamdaki nardan nar. Nar çok kaliteli bir narları var gerçekten. Suyun da olmasıyla beraber güneşin bağrında, güneşin tam o etkin enerjisini alarak kaliteli bir nar oluşuyor burada. İki marul ve narla geçincemerini sağlıyorlar. Gerçekten çok güzel bir köy, yeşil. Zaten eski yol zaten bu Elmalı'nın ve Finike'nin eski yollarından bir yer. Şimdi yenilenmiş. Evet, şu an görmüş olduğumuz yerde Aykırtça'nın içtiğimiz o su var ya, onun gözü arkadaşlar burası. Hani o yukarıya baktığımızda geyikleri görmek istediğimiz yer var ya tepedeki. İşte orası burası arkadaşlar. Şu gördüğünüz ortam o çukur bölge. Biz tabi bunu göremiyoruz. Şimdi burayı sizi drone ile aldık. Güzel bir yer gerçekten. Burada tarihi yerler de var elbette ki. Birçok kişi burada bir yapıt taşı görüyordur ama ne işe yaradığını bilmiyordur. O duvarlarda bir taşlar var örülmüş. İşte bu su kemeri. Arıkanda. Biraz önce de hani göstermiş olduğumuz Arıkanda'daki su kemeri. Gerçekten muhteşem, inanılmaz bir şey. Zamanında yapmışlar kayalar oyarak. Buraları Arıkanda 6 kilometre uzunluğunda bir su kanalı oluşturmuşlar. Var ya, hayret ediyor insan geldiğinde, büyüleniyor buralara. Bazen hani geyikleri izliyoruz. O çukurda görmek istiyoruz. Aslında geyik dediğimiz o dağ keçileri de biz birçok kişi olarak da geyik diyoruz. Yani öyle hitap ediyoruz. Aslında dağ keçisi olarak geçiyor. Ağzımızda, şivemizde biz buraları artık hani geyik diyoruz. Alışmışız artık. Evet, burayı da görüyorsunuz. Bu da o kemerin daha ucu arkadaşlar. Daha ileri gidiyor. 6 kilometrenin uzunluğundaki yer. Evet, su kaynağının kemerindeyiz. Su gözleri arkadaşlar burası. Hemen o çeşmenin üst kısmındaki görünmeyen kayaların arkası arkadaşlar. Bu da suyun gözü muar dediğimiz, bize çimlendirdiğimiz su muarı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz sular böyle sarı sarı gür gür geliyor sular. Sert yani, çok soğuk bir suyu var.
Bu da diğer bir göz. Çok eskilerden kalma ama bu gözler kurumuş artık. Şimdi bu gözlerden su yok. Buradan şarıl şarıl sular geliyormuş eski. Yani bildiğiniz gibi değil. Gürleye gürleye geliyormuş ama zamanın küresel ısınmanın ortamıyla artık bildiğiniz gibi su azalıyor. Bu da yukarıdan görselliği. Evet, bu görmüş olduğunuz da kaya mezarların olduğu yere çıkıyor arkadaşlar. Hemen o mısır yenilen yer var ya, onun üst tarafındaki yere çıkıyor. Buraları pek fark etmemişsiniz. Çok eski, yüzyıllar önce depremlerden sonra göçmüş burası. Bu hale gelmiş. Kaya mezarlar hemen üstte arkadaşlar burası. Görmüş olduğunuz hani o mısır aldıklarımız yerde hem geyikleri gördüğümüz yer var ya. İşte orası, burası. Şimdi tahrip olduğu için, depremde göçtüğü için pek bilinmiyor. Evet, kaya mezarlarını görüyorsunuz. Depremden sonra göçmüş. Bu hale gelmiş. Evet, gördüğünüz gibi Aykırtca'nın hemen tam ortası bu. Su içtiğimiz yerin, arabalar koyduğumuz yer arkadaşlar, havadan görüntüsü bu. Tabi buralara gelip mısır yemeden de su içmeden de geçmeyen yoktur herhalde. Çünkü herkes <laughs> kesinlikle bir mısır yemiştir veya su içmiştir. Oraya gelip bir meyve almıştır. Ya dondurma almıştır ya oturmuş bir çay içmiştir. Değil mi yani? Mısırlar da güzel ama. Evet, buz gibi suyu dediğim gibi gerçekten burada insanlar gelen uğrayan kişilere hizmette bulunuyor. İkramdaki o çaylar, katmerler olsun, mısırlar olsun, bal olsun, peynir olsun, tahin olsun birçok ürünler var. İnsanlar buradan geçerken hem bunun tadına bakıyorlar hem armağan için burada hediyelik eşya alarak gittikleri yerde hediye ediyorlar. Şimdi arkadaşlar bu hemen bu tahin satılan yerdeki kervan lokantası olan bölümde eskiden han varmış arkadaşlar. Çok tarihi önce, yani dedim ben size 100 yıl öncesinden bahsediyorum. Dedelerimiz, nenelerimiz zamanında 100 yıl öncesinde burada han varmış. Tam bu olduğu lokantanın olduğu yerde han var arkadaşlar. Han ne diye derseniz eski insanların hani böyle uğrak yeri, sapa yerinde dinlendiği yerlerdir arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, şu tam görmüş olduğum mescidin yan tarafındaki yerde de fırın varmış arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Fırın varmış. Böyle bir <laughs> güzellik yani, düşün, tarihler eski. Çok eskiler o bölgede fırın varmış. Tabii burada fırının yanında arkadaşlar bir de lokanta var. Bakın burada fırın var. Hemen mescidin yan tarafındaki incir ağacını görüyorsunuz. O incir ağacının yanında da lokanta varmış arkadaşlar. Fırın ve lokanta aynı yerdeymiş.
Tabi burada bir değirmen de var. O değirmeni de göstereceğiz şimdi size. Evet, soğuk suları meşhurdur dediğimiz gibi. Ama su azalıyor bugünlerde artık. Evet, çay ocağının olduğu yer de dereymiş arkadaşlar. Burası çakıl toprak, yani böyle yığıltılı bir yermiş. Evet, soğuk suyu ölçtük burada dereceyle. Arkadaşlar tam bu gördüğünüz yerde, tam bakın bu yerde bir çardak var. Eski, tam 100 yıl öncesinden bu olay bahsettiğim. Şimdi onu göstereceğim ben size. Evet, çardağı gördünüz. Şu taş yapıtlı yer, Bayram abiyle peynir olan yer var ya, bizim video çektiğimiz ilk başlangıçta konuşma yaptığımız yer. İşte orası, tam orası. Şu çardağın ayakları, yani suyun göl olan yerde su içtiğimiz yer var ya, orası arkadaşlar. Yani şu tam orta kısım çeşmelerin olduğu yer. Tam orta kısım arkadaşlar. Yani ördekleri görüyorsunuz değil mi? Şimdi bak oraya anlatacağım ben size. Tam ördeğin olduğu yere dikkat edin fotoğraftaki. Evet. Tam ördeğin olduğu yerde tam bu peynirlerin olduğu yer arkadaşlar. Tam peynirin olduğu yer, ördeklerin olduğu yer. İnanın ki tarih o kadar anlatacak gibi değil. Evet, tam bu havzayı görüyorsunuz. Bu bölümde tam kavakların olduğu yerde değirmen. Bahsettiğim gibi yani o kavakların olduğu şu değirmen. Bak hemen ağacın arka tarafında arkadaşlar, taş duvarın üstündeki ağaç, kavak ağacının arkasında değirmenin çatısını görüyorsunuz. Saçtan yapılmış. Bu ardıştan örme bir köşk. Ayaklar, kenarları, her yeri, yani o zamanların değirmeni, su değirmeni. Yani bundan 100 yıl önce buradaki değirmen arkadaşlar. Bu bilmeyen, tarihi bilmeyen arkadaşlar vardı diye böyle bir video hazırladık. Yunus kardeşime de buna vesile olduğu için çok teşekkür ediyorum. Eğer videoyu paylaşırsanız çok sevinirim. Buna da biz emek harcıyoruz. Çok sevindirirsiniz bizi.